İsmim Mehmet Acı, Kahramanmaraş Merkez. Salep satıyorum. Kendim imalatını kendim yapıyorum. Halkımız beni seviyor. Salebimi seviyor. Yazın mayam, kışın saleple geçim sağlıyoruz. İşimiz bu yani. 38 yıldan beri burada salep satarım. 55-56 yıldan beri de mayam satarım. Kış geldi, mayamı bıraktık ve salebe başladık. Salebin faydaları boğazına, bağırsaklara, her şeye iyi gelir, şifa niyetine. Şöyle bu süt, salep, şeker vesaire ocakta kaynatıp pişirip getiriyor yani. Bilmeyenler de var. Biz artık burada gerekeni yapıyoruz, anlatıyoruz. Adamın birisi gelmiş, boğazı kapanmış vesaire. İşaretle söylüyor. Doldurdum bir tane içti. İyi geldi. Bir tane daha doldur dedi adam, dillendi yani. Güzel bir şeydir yani. İlaç bu. 11'de geliyorum. 11'den 4'e kadar buradayım. 4'ten sonra çarşıya iniyorum. Salep satarak geçimimi sağlıyorum. Geçen sene 5 liraydı, bu sene 10 lira oldu. Ortam pahalandı.